Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Geometry Dash oynayacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, Geometry Dash oynuyoruz. Hadi bakalım birinci levelden başlayalım. Olmaz ama böyle ama. Hayır ya. Bak şuradan dipten atla, dipten dipten. Heh. Hı. Böyle işte. Ah. Ah ya, olmadı. Hadi hadi yapabilirsin hadi. Ha hayır. Hadi. Ah hay al. Bu sefer yapacağım. Hayır ya. Tamam, yapacağım bu sefer. Gerçek oynayışımı sergiliyorum. Şimdi göreceğiz bakalım. Ha, o kadar da gitmiştim ya. Ben daha birinci leveli geçemiyorsam, oho, bunların daha bir de ikinci, üçüncü levelleri falan var. Onları nasıl geçeceğim? Bu oyun bu kadar zor olmamalı ya. Büyük ihtimalle bende sorun vardır diye düşünüyorum. Hayır. Evet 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 evet. Ha. Buraları hep keseceğim.
<clears throat> No. Yeni leveli oynayalım. Bakalım bunda yenebilecek miyim? Oo. Burası nasılmış lan? Ha ya. Bu ama saatte kaldık ya. Böyle olmaz. Tamam, bu sefer gerçek oynayışımı yapı- yapacağım. Aha yaptım. Tamam, gördün. Bak tam burada atla, tamam. Heh. Ya çok güzel oldu. Oğlum kaçıncı denemem oldu bu ya? E tabi bu oyuna alışkın değilim ki ben. İlk defa oynuyorum şu anda. Niye zıplamadın? Aa, ya. Olmaz ama böyle şey. Böyle oyun mu olur ya? Ben ben anladım. Oyunda de, oyunda sorun var, bende değil. Oyun bozuk. Oyunu hatalı yapmışlar.
Yok, ben bunu daha fazla oynarsam yani günün her saat oynarsam ben bunu sinirden deliririm, deliririm. Of. Tamam, tamam. Of. Bir oyun bu kadar zor olmamalı ya. Yapabilirsin ya. Hadi hadi. Hadi. Ha. Benden bu kadar. Zirvede bırakmak istiyorum burayı. Hadi çıkalım. Şimdi diğer levele geçelim. Bu yeşil şey ne işe yarıyor lan? Oğlum anladım, anlamadım ya bir şey. Neyse bunu da geç. Nerede bozuk bölümler var bana denk geliyor ya. Geçeceğim, geçeceğim. Öyle de böyle de geçeceğim. Ha, şaka maka yapamıyorum ya. Allah Allah. Yok, ben dedim ya oyun bozuk. Benlik bir problem değil. Oyunda var bir şey yani.
Hadi ya. Daha yüzde sekizi tamamladım ya. Hadi rekorumu, rekorumu kırıp gideyim. Ah. Bak şöyle yapacaksın. Şöyle. Bu kadar basit ya. Yüzde dokuz. Tamam, zirvede bırakalım. Şimdi diğer level. Hadi bu, bunu, bunu da geçelim. Bütün levelleri tokatlıyorum ya. Ama bu beni tokatlayacak gibi. Hadi yapabilirsin Güray. Ah. Ah, hayır olmadı ya. Bak full konsantrasyon, tamam mı? Ah, yüzde beş. <laughs> Oğlum aşağıdayken zıplayacaksın. He, yüzde yedi. O da bir şeydir. En azından yüzde ikiden yüzde yediye yükseldik yani. Birazdan yüzde dokuz, yüzde onları çıkarım. Bak şu an çıktım ha yüzde dokuz, yüzde onlara. Ha. Oğlum harbi bana ne oldu lan? Beni gaza getirmeyin. Ya orada o şey olmasa var ya.
Aha, yüzde sekiz. yüzde yediden yüzde sekiz, güzel. En azından bir gelişim. <coughs> Bak tam erkenden zıplayacaksın. Şöyle, şöyle. Ha, yine olmadı ya. Bak garanti veriyorum. Oyunda bir şey var. Oyun hatalı. Ah, yanlış yerde zıpladım. Bak orada basılı tut bakalım ne olacak. Aha. Yüzde dokuz. ellinci deneme olmuş ya. Vay vay vay.
Yüzde on zirvede bırakıyorum ben bu oyunu. Yani bu bölümü. Yüzde on da bir şeydir. Hadi bakalım. Cenaze namazına. Oğlum bir türlü yapamıyorum lan. Bu sefer yapacağım. İki kere zıpla. Bak iki kere zıpla, bir aşağı bırak. Yapamıyorum işte, yapamıyorum oğlum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadardı. Şuradan ya da şuradan diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Bu arada bir sonraki oyun videomda ne oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşürüz.